L G S Çalışma Kitabı Matematik. Birinci ünite Çarpanlar, Katlar, Üslü İfadeler dördüncü soru. Aşağıda uzunluğu üç yüz altmış santimetre ile dört yüz santimetre arasında olan A B doğru parçası verilmiştir. Evet, demek ki A B'nin uzunluğu üç yüz altmış santimetreden büyük, dört yüz santimetreden küçüktür. Bu doğru parçasının üzerine kenar uzunlukları beş santimetre ve yedi santimetre olan kareler birer kenarları ortak olacak şekilde boşluk kalmadan ve doğru parçaların doğru parçasından taşmadan yerleştirilebiliyor. Demek ki yerleştirildiğinde kaç tane beş santimlik parçadan oluştuğunu düşünelim. bir, iki, üç böyle devam ediyor. Saydık saydık n tane. O zaman A B'nin uzunluğu beşin bir katı olacaktır. Evet, bu sefer yedi santimetrelik kareleri yerleştirdiğinde bir, iki, üç nokta nokta gelecektir. Burada da K tane yedi santimetrelik kare yerleştirmiş olacak. yedi K. Demek ki A B'nin uzunluğu hem beşin hem de yedinin bir katı. O zaman A ve B'nin A ve B beş ve yedinin ortak katı olacaktır. Demek ki bunu ekok olarak düşünebiliriz. Ee, düşündüğümüz zaman beş ve yedi aralarında asal sayılardı. Aralarında asal sayıların ekokunu bulmanın kısa yolu bu iki sayının çarpımıydı. Demek ki yedi kere beş otuz beş. A B'nin uzunluğu otuz beşin bir katı olacaktır. Yani otuz beşin katı biçiminde gelecektir. Şimdi bakalım. Ee, buna göre aşağıdaki karelerden hangisi yeteri kadar kullanılıp yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde doğru parçasında boşluk ve taşma olmaz? Yani bu karelerden hangisini seçtiğimizde otuz beşin bir katını elde etmiş oluruz. Şimdi A B'nin e, dört yüzden küçük olduğunu söylemiş bize. O zaman A B'yi yani dört yüzü olduğunu düşünelim. otuz beşe bölelim. Evet, kırkta otuz beş bir kere var. Evet, kırktan otuz beş çıktı beş. beşte otuz beş yok. sıfırı aşağı indirdim. ellide otuz beş var bir kere. O zaman otuz beş. elliden de otuz beş çıkarırsam on beş kalandır. Yani dört yüzden on beş santimetre eksik olursa demek ki, e, A B doğru parçasının uzunluğu otuz beş çarpı on birdir.
E, bunu e, pratik olarak çarparsak kayırarak topluyoruz. on bir ile çarpmanın kısa yolu buydu. O zaman beş, sekiz, üç yüz seksen beş santimetre olacaktır A B'nin uzunluğu. Şimdi bunu çarpmadan daha pratik halde düşünebiliriz seçeneklerle bağlantı kurmak için. O zaman biz üç yüz seksen beşin otuz beş çarpı on bir olduğunu, otuz beşi de asal çarpanlarına ayırırsak beş çarpı yedi çarpı on bir olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi demek ki e, bu, bu, bu sayıları kullanarak oluşur, oluşturulacak bir kareden bahsediyoruz. Hemen gözümüze beş ile on birin çarpımı geliyor. elli beş çarpı yedi oluyor. Demek ki karenin bir kenarı elli beş santimetre olursa yedi kareyi A B'nin e, üzerine dizdiği zaman herhangi bir taşma veya eksiklik olmaz. Dolayısıyla karenin bir kenarı elli beş santimetre olacaktır. Doğru cevap Bursa'dır.